Sevgili balıklar, yükselen burcu, ay burcu balık olanlar nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Hadi gelin bu haftanın enerjilerine şöyle bir bakalım. Genel enerjide neler var? Dinlenme ve yenilenme size de geldi. Bu hafta kendinizi dinlendirecek, yenilenmek isteyecek, ruhunuzu, bedeninizi şifalandıracak bir hafta olabilir. Ya da o kadar çok yoruldum ki artık dinlenmeye ihtiyaç duyuyorum dediğiniz noktalar olabilir. Belki sağlık durumunuzdan, umarım öyle değildir ama sağlık durumuyla ilgili bazı sıkıntılardan dolayı dinlenmeye ihtiyaç duyacağınız bir hafta olabilir. Kendinizi iyileştireceksiniz ya. Bu çok güzel. Yenilemek de çok güzel. Evet, bakalım başka neler varmış sevgili balıkların bu haftaki enerjilerinde. Aa, tılsım onlusu. Burası güzel. Birçok konudan bahseder tabii ki bize. Kılıç onlumuz geldi. Onlar tamamlanma. <laughs> Kılıç kraliçemiz geldi. Terazi, kova, ikizler. Evet, kılıç beşlisi. Biraz egosal çatışmalar ve yeni başlangıçlar. Joker kartı. Harika. Destenin altında da kader çarkı, hızlı gelişen olaylar olabilir. Kadersel döngülerin içerisine gireceğiniz, artık kaderin müdahale ettiği bir hafta olabilir. Ben biraz durdurup geliyorum. Evet sevgili balıklar, şuradan da hemen evrenden mesajlarımızı da çekelim. Ondan sonra da şöyle bir enerjilerinize bir bakalım. Bu haftanın enerjisinde neler bekliyor? Azimli, negatif enerji, farkındalık, değer vermek ve hata. Şöyle almak istiyorum. Bütün kartlarım görünüyor. Rumi'den de bir tane tavsiye kartı alalım. Başlayalım. Şimdi Kılıç Kraliçesi merkez kartta geldiği için Kılıç Kraliçesi bize Terazi, Kova, İkizler Burcu olan bir kişiden bahsettiği gibi ekstra Kılıç Kraliçesi duygusal olarak kalbinizi kapatıp hani duygulardan çok mantığınızla hareket etmeniz gereken bir yönden bahseder. Ekstra bu şunu da söylemek istiyorum. Bir avukat gibi birilerinden destek almak, bir danışmanlık ya da bir konuda yardım istemekle ilgili bazı durumlarınız olabilir. Şu da kendisi gelmek istedi. O yüzden almak istiyorum sevgili balıklar. Şimdi tılsım onlusu bize neyden bahseder? Şu avukat olayını neden söyledim diyeceksiniz. Hani danışman ya da sizin bu durumunuzla ilgilenen bir kadın enerjisi olabilir. Ya da bu tarz bir kişi, hani mantığıyla hareket eden bir kişiden destek almaktan da bahsettiğim gibi tılsım onlusu bize neden bahseder? Tılsım onlusu Bize ailevi sorunlardan, aileyle ilgili konular, miras konuları olabilir. Mirasla ilgili bazı konular vardır. Bu konuyla ilgili bazı insanların yapmış olduğu, işte o sırtımdan bıçaklandım dediğiniz ya da zorluk yaşadığınız bir sürecin, işte ne bileyim mal paylaşımı vardır ama bu kişiler artık nasıl diyeyim, hani bu konuyla ilgili farklı şeyler yaptığını düşünüyorsanız eğer bu konuyla ilgili siz değil de başkası yapıyorsa artık bunun sonuna gelindiğini, yani böyle bir süreçten geçiyorsanız, mirasla ilgili konular varsa ve zorlu bir süreçten geçiyorsanız Kılıç Onlusu bize der ki zoru geride kaldı. Hani en zoru geride kaldı. Bitmek üzere der. Bu konuyla ilgili bazılarıyla görüşecek, fikir alacak olabilirsiniz ama burada Kılıç Beşlisi dikkat etmeniz gereken yön nedir dediğimde Kılıç Beşlisi bu konu için eğer ki çatışma içerisine girdiyseniz burada her iki tarafın da yani kazanacağını düşünmüyorum ben. Neden diyeceksiniz? Savaşın kazananı olmaz dediğimiz noktalarda. İşte bu kişi evet kazandığını zannediyor olabilir. Arkadan gülümsüyor ama bazen de burada vicdan çok önemli olacak. Hani yapılan şeylerin bedeli ödenmeyecek değildir ve siz artık yeni bir yöne, yeni bir yola, yeni bir sürecin içerisine girecek olabilirsiniz. Ama bunu yaparken de şuna dikkat etmenizi istiyorum sevgili balıklar. Joker kartı biraz hani aptal kartı derler de şu vardır. Hani körü körüne bir şeylere girmemek de önemli olacak sizin için. Hani onu da anlatmak istiyorum. Hızlı karar almak, evet belki bir şeyleri hızlıca başlayacaksınız, belki bunu isteyeceksiniz ama burada düşünerek hareket etmek de çok iyi olabilir. Bu mevzular daha fazla görünüyor bu haftaki konuda. Eğer evliliğinizle ilgili, işte aile büyükleriyle ilgili, aileyle ilgili konularınız varsa bu süreç içerisinde ya ben artık çok yoruldum ve ben bitirmek istiyorum dediğiniz noktalarda ya da o sürekli bir telaşın içerisinde kaldım dediğiniz noktalar içerisinde kötüsü geride kaldı diyebilirim size. Hani burası çok güzel. Bununla ilgili etrafınızdaki insanlar olabilir. Bunlardan destek alacak olabilirsiniz. Sözlere dikkat edin derim. Mantığınızla hareket etmek sizin için çok daha önemli olacak. Aşırı duygusal tepkiler vermek, aşırı işte balık burçları genelde duygusal kararlar alır. Ya erkekler için demiyorum sadece ama kadınları daha duygusal bir bakış açısıyla bütün kadınlarımız gibi baktıkları için burada etrafınızdaki arkadaşlarınız da olabilir. Yardım alacak olabilirsiniz ya da siz bu süreci artık bitirmek adına daha net bir duruş sergileyecek ve gerekirse ben bu çatışma enerjisine de giriyorum ama ben hakkım olanı alacağım diyeceğiniz bir hafta. Yani haklarımı istiyorum dediğiniz noktalar var burada.
Şimdi şuradaki evrenin mesajlarında işte azimle bir şey istiyorsan sonuna kadar iste ve vazgeçme. Kazananlar hiç hata yapmayanlar değil, asla pes etmeyin. İşte şu tılsım onlusuyla beraber işte maddi durumlar, çocuklarınızla ilgili, ailenizle ilgili, işte miras bırakacağınız işle ilgili bazı konularınız varsa o kadar çok çabaladım diyorsunuz ama artık pes etme noktasına geldiyseniz burada kartlarda diyor ki size pes etme. Yani zor geride kaldı. Bundan sonrası biraz daha kolay. Bu süreç içerisinde evet karşındaki insanlarla çatışmaya girebilirsin. Bazen sözsel olarak birbirinizi kırabilirsiniz ama bunları bir şekilde tolere etmek, akıllıca hareket etmek, çok aşırı duygusal tepkilerden ziyade daha farklı tepkiler verip artık yeni bir başlangıç, yeni bir yöne gitmek iyi de olabilir. Eğer aile içerisinde büyük çatışmalar yaşayan insanlar, kavga, gürültü, artık yorulduk dediğiniz noktalarda ailenizden veya aile büyüklerinizden bazıları size destek olacak ve bunları bitirip yeni bir başlangıç yapacak olabilirsiniz. Önemli olan etrafınızdaki kişilerin o sürekli negatif enerjilerinden ve siz de kendiniz için hani bazı şeylerde artık hayır demeyi öğrenmek, mesafe koymak, şikayet etmeyi bırakmak, biraz daha gayret etmek iyi olacak bu haftanın enerjisinde. Farkındalık çok önemli. Kendinizi sevmek, illa kendinizi başkalarıyla kıyaslamamak ve kendinize daha çok değer vermek, etrafınızdaki gerçekten sizi sevenlere değer vermek önemli olacak. Hatalara bakmayın lütfen. Sürekli bir hata uyarısı çok fazla verdiği için aynı şeyleri sürekli döngü şeklinde söylüyor demeyin. Burada sürekli vurgulanan şey yok. Kendini sev, sen değerlisin, negatif insanlardan uzak dur, hata yapma, vazgeçme, hata yapabilirsin ama yeni bir başlangıç da yapabilirsin dediği noktalar bu haftanın en önemli konuları olacak. Bunlara dikkat edebilirsiniz. Dediğim gibi danışmanlık almak, birilerinden yol göstermek ve de yol almak çok önemli olacak. Peki kalpte bak, kadehlerin beşlisi kalpte tezatlık savaş gibidir. İşte o tezatlığa girmeyin ve dinarların padişahı, bak benim oyunum ne kadar harika, elbisem olağanüstü güzel diyor. Bak benim oyunum ne kadar harika, elbisem olağanüstü güzel. İşte bazı oyunlara karşı dikkatli olun. Dinarların beşlisi bu, pardon, dinarların padişahı bu süreç içerisinde de kendiniz o vermiş olduğunuz tılsım onlusuyla beraber o emeğin karşılığını almak için bu haftaki adımlarınız sizi belirli bir noktaya getirecek olabilir sevgili balıklar. Sizin bu haftaki enerjileriniz de bu şekildeydi. Umuyorum çok daha güzel hafta geçirirsiniz. Güzel haberlerinizi bekliyorum. Böyle konularınız varsa yazabilirsiniz. Bir dahaki haftaya görüşmek üzere. Bir de 2026 ile ilgili geniş çaplı bir açılım yapmak istiyorum. Bunu burç burç ya da kolektif olarak yapacağım. Sizin de bir öneriniz varsa yazabilirsiniz. Hani Koç burcundan başlayarak yine Balık burcuna kadar Bütün burçların 2026 ile biraz uzun bir video olacak ama o şekilde yaparsam 10-15 dakikalık değil de daha uzun bir şekilde ayarlanacak. Çünkü her bir konu için ayrı ayrı yer ayırmak istiyorum. Böyle mi yapayım yoksa kolektif bir açılım yapıp işte 3 deste seçmeli kolektif bir açılım yapıp 2026'da ya da sadece tek bir desteğiyle genel kolektif bir açılım mı yapsam? İkisinin arasında bazen gidip geliyorum ama bu konuda da yardımcı olup yazarsanız çok sevinirim. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.